%2,5.
Şekerbank dedin.
Yani yatırımcıysa onlar Şeker Finans, ondan sonra mesela Ulaş Turizm, ondan sonra RT Laboratuvar, bunlar mesela bunlar diplerde kağıt, diplerde çok ileri geri yaparlar.
Polisen boya ile ilgili ne dersin? Bir polisen.
Onunla ben yüksek sermaye şirketler bakmam. Ben mesela şey diyordum.
Diyor boya mı?
Yok şey var, Marshall. Marshall 5 liraydı alın diyordum. Kağıt 700-800 lira. Yani borsa.
Nasıl yani?
Evet be 700-800 lira. 5 liraydı. %2,5.
Şekerbank dedin.
Yani yatırımcıysa onlar Şeker Finans, ondan sonra mesela Ulaş Turizm, ondan sonra RT Laboratuvar, bunlar mesela bunlar diplerde kağıt, diplerde çok ileri geri yaparlar.
Polisen boya ile ilgili ne dersin? Bir polisen.
Onunla ben yüksek sermaye şirketler bakmam. Ben mesela şey diyordum.
Diyor boya mı?
Yok şey var, Marshall. Marshall 5 liraydı alın diyordum. Kağıt 700-800 lira. Yani borsa.
Nasıl yani?
Evet be 700-800 lira. 5 liraydı. %2,5. Yani yatırımcıysa onlar Şeker Finans, ondan sonra mesela Ulaş Turizm, ondan sonra RT Laboratuvar, bunlar mesela bunlar diplerde kağıt, diplerde çok ileri geri yaparlar.
Şekerbank dedin. Polisen boya ile ilgili ne dersin? Bir polisen.
Onunla ben yüksek sermaye şirketler bakmam. Ben mesela şey diyordum.
Diyor boya mı?
Yok şey var, Marshall. Marshall 5 liraydı alın diyordum. Kağıt 700-800 lira. Yani borsa.
Nasıl yani?
Evet be 700-800 lira. 5 liraydı.